Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sanat güneşimiz olarak isimlendirilen Zeki Müren hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zeki Müren yirmi iki Ocak bin dokuz yüz otuz bir tarihinde dünyaya gelmiştir. Bursa'nın Hisar semtinde Orta Pazar Caddesi'ndeki otuz numaralı bir ahşa-, ahşap evde Kaya ve Hayriye Müren çiftinin tek çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Ailesi Üsküp'ten Bursa'ya göç etmiştir. Babası kereste tüccarıydı. Ufak tefek ve çelimsiz bir çocuktu. on bir yaşında Bursa'da sünnet olmuştur. İlkokul eğitimini Bursa Osman Gazi İlkokulu'nda okumuştur. İlkokul yıllarındayken yeteneği öğretmeni tarafından keşfedilmiştir ve müzikli okul müsamerelerinde başrolleri oynamaya başlamıştır. Hayatındaki ilk rolü ise çoban rolüdür. Ortaokulu ise yine Bursa'da Tahtakale'deki ikinci ortaokulda tamamlamıştır. Ortaokulu bitirmesinden sonra babasına İstanbul'a gitme arzusunu söylemiştir ve onun da onayıyla İstanbul Boğaziçi Lisesi'ne yazılmıştır. Bu okulu da birincilikle bitirmiştir. Olgunluk imtihanlarını ise iyi bir dereceyle vermiştir ve İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ne, şimdiki adıyla Mimar Sinan Üniversitesi'ne girmeyi başarmıştır. Yüksek Süsleme Bölümü Sab-, Sabih Gözen Atölyesi'nden mezun olmuştur. Desen çalışmalarını öğrencilik yıllarından başlayarak pek çok kez sergilemiştir. Müzik kariyerini ise Bursa'da Tamburi İzzet Gerçeker'den aldığı solfej ve usul dersleriyle musiki bilgilerini öğrenmeye başlamıştır. bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Boğaziçi Lisesi'nde okurken sinema yönetmeni ve yazar Arşavir Alyanak'ın babası Agopos Efendi ile bir başka hocası Udi Krikor'dan aldığı derslerle de musiki eğitimine devam etmiştir. Ardından fasıl musikisini iyi bilen ve geniş bir repertuarı olan Şerif İçli'den çeşitli eserler almıştır. Refik Fersan'dan, Sadi Işılay'dan, Kadri Şençalar'dan faydalanmıştır. bin dokuz yüz elli tarihinde henüz üniversite dönemindeyken T R T İstanbul Radyosu'nun açtığı ve yüz seksen altı adayın katıldığı solist sınavını birincilikle kazanmıştır. bin dokuz yüz elli bir tarihinde İstanbul Radyosu'nda canlı olarak yayımlanan bir programda ilk radyo konserini vermiştir ve bu kon-, konseri çok beğenilmiştir. Bu konserde kendisine eşlik eden saz ekibi Hakkı Derman, Şerif İçli, Şükrü Tunar, Refik Fersan ve Necdet Gezen'den oluşuyordu. Konserden sonra Hamiyet Yüceses stüdyoyu arayarak kendisini tebrik etmiştir. O yıllarda T R T Ankara Radyosu Anadolu'da en çok dinlenen radyoydu ve İstanbul Radyosu Anadolu'dan net olarak dinlenemiyordu. Aynı haftalarda klarnet sanatçısı Şükrü Tunar, Zeki Müren'i Yeşilköy'deki kendisine ait plak fabrikasına götürerek yine kendi eseri olan Muhabbet Kuşu şarkısını plağa doldurttu. Bu plak sayesinde Zeki Müren tüm Anadolu'da tanınmaya başladı. Zeki Müren bu başarılı ilk konserden ve plak çalışmasının ardından Türkiye radyolarında düzenli olarak eserler seslendirmeye başlamıştır. Radyo programları on beş yıl sürmüştür. Bunların çoğu canlı yayın programlarıydı. Zeki Müren bunların ardından kendini daha çok sahne ve plak çalışmalarına vermiştir. İlk konserini ise bin dokuz yüz elli beş tarihinde vermiştir. Genellikle kendi dizayn ettiği sahne kıyafetlerini giymiştir. Saz heyetine tek tip kıyafet giydirmek ve T podyum kullanmak gibi çeşitli yenilikler getirmiştir. Maxim Gazinosu sahnelerinde aralıksız on bir yıl Behiye Aksoy ile dönüşümlü olarak sahne almıştır. bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde Londra'daki Royal Albert Hall'da konser vererek bu mekanda sahne alan ilk Türk sanatçı olmuştur. Zeki Müren altı yüzü aşkın plak ve kaset doldurmuştur. Plağa okuduğu ilk şarkı Şükrü Tunar'ın Bir Muhabbet Kuşu güfteli şarkısıdır. Zeki Müren bin dokuz yüz elli beş tarihinde Manalyom isimli şarkısıyla Türkiye'de ilk kez verilen Altın Plak ödülünü kazanmıştır. bin dokuz yüz doksan bir tarihinde devlet sanatçısı seçilmiştir. üç yüz dolay-, dolayında bestesi, e, şarkıyı bestelemiştir. on yedi yaşındayken bestelediği Zehretme Hayatı Bana Cananım mısrasıyla başlayan Acem Kürdü şarkı bestelediği ilk şarkıdır. Şimdi uzaklardasın, Manalyom, Bir Demet Yasemen, Güfteli, El, e, Elbet Bir Gün Buluşacağız gibi şarkıları sık sık okumuş, en, okunan ve okumuş olduğu en sevilen şarkılarıdır. Zeki Müren bu şarkıları plaklara da okumuştur. Zeki Müren oyunculuk kariyerinde ise bin dokuz yüz elli dört tarihinde e, Beklenen Şarkı isminde filmde sinema oyunculuğuna adım atmıştır. Büyük bir ticari başarı kazanan bu filmin ardından şarkılarının çoğunu kendisinin bestelediği on sekiz filmde daha oynamıştır. bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Arena Tiyatrosu'nca sahneye koyulan Çay ve Sempati isimli oyunda başrolü oynamıştır.
Zeki Müren başarılı yorumculuk ve oyunculuk kariyerinin yanı sıra yüksek eğitimini aldığı desen tasarımına da devam etmiştir. Sahne kıyafetlerinin pek çoğunu kendisi tasarlamıştır. Resimle de uğraşan Zeki Müren, öğrencilik yıllarından itibaren gerek desenlerini gerekse resimlerini pek çok ilde sergilemiştir. bin dokuz yüz altmış beş tarihinde yüze yakın şiirinin yer aldığı Bıldırcın Yağmuru isimli şiir kitabında çıkarmıştır. Bu kitabında yer alan şiirlerinden bazıları Pembe Yağmurlar, Bursa Sokağı, İkinci Sadık Dost, Çin Makası, Son Kavga, Bu Bestecikler Sana, Alın Yazım, Kazancı Yokuşu ve Kendimi Arıyorum'dur. bin dokuz yüz ellilerin Türkiye'sinde alışılmış kalıpları zorlayan elbiseleri ve sahne davranışı ile halkın ilgisini sürekli olarak üstünde tutmayı başarmıştır. Mesle-, mesleğe başladığı ilk yıllarda, yıllarda daha sıradan kıyafetler ve saç stilleri taşımasına rağmen ileriki senelerde kadınsı kıyafetler, saç modelleri ve makyajı ile sahnelerde yer almıştır. Kendisi hiçbir zaman cinsel yönelimi ile ilgili bir açıklama yapmamıştır ve zaman zaman adı kadınlarla anılmıştır. Fakat genel kanaat eşcinsel olduğu yönündeydi. Kurallı ve ağdalı Türkçe konuşması, konuşmaya özen göstermesiyle de bilinmektedir. Müziğin paşası olarak anılması bin dokuz yüz altmış dokuzda Aspendos konserinden sonra ilk defa Antalya halkının kendisi için kullanmasıyla başlamıştır. Kendisi bu şekilde anılmaktan hoşnut olmuştur. Askerliğini bin dokuz yüz elli yedi elli sekiz tarihlerinde yedek subay olarak Ankara Piyade Okulu, İstanbul Harbiye Temsil Bürosu ve Çankırı'da yapmıştır. Zeki Müren'in Karagöz sanatçısı Hayali Safder'i Metin Özlen tarafından hazırlanan kuklası doğum yeri olan Bursa'da sahne almıştır. Zeki Müren'in doğum günü olan altı Aralık tarihi, Türk sanat müziği sanatçısı Onur Akay'ın T R T Müzik ekranlarında yaptığı öneri ile iki bin on iki tarihinden bu yana Türk Sanat Müziği Günü olarak kutlanmaktadır. Zeki Müren, kalp rahatsızlığı ve şeker hastalığı nedeniyle hayatının özellikle son altı yılında sahne hayatından ve medyadan uzaklaşmıştır. Bodrum'daki evinde inzivaya çekilmiştir. Bu dönemi kendini dinlemek olarak tarif etmiştir. yirmi dört Eylül bin dokuz yüz doksan altı günü T R T İzmir Televizyonu'nda kendisi için düzenlenen tören sırasında geçirdiği kalp krizi sonucu ölmüştür. Cenazesi büyük bir halk kalabalığının katıldığı büyük bir törenle kaldırılmıştır. Mezarı doğum yeri olan Bursa'da Emir Sultan Mezarlığı'ndadır. Vasiyetinde tüm mal varlığını Türkiye Eğitim Vakfı ve Mehmetçik Vakfı'na bırakmıştır.
Sanat güneşimiz Zeki Müren hakkında bilgiler verdik. Onu yakından tanıdık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.